Müşteki zatı gönül bana vermeli ya hediye.
Siyah ekrana da koydum. Nasıl görünür? Yazı yazdınız mı okunur mu peki mesela? Emotları açsız ya. Bak emotlar neydir? Üstünden, altından, arkasından, sağından, solundan geçir. Daha yanlış yere yazacağım. Ula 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 ula. Linki attım. Linki görmedin mi? Hoş geldin. Ağaç ağaç. Palmiye ağaç.
Meftun anacım yorgun, bu zarar ziyanı sorma. Perişanım ayan soldu el pençe.
Linki attım Eda gel. Ben bilmiyorum ama pek benim çizimlerime çok takılmayın. Bu arada kimse niye yapmıyor? <laughs> Ha? Eyüp, Eyüp sen de bir şey yayından geldin Eyüp. Hemen nasıl buldun ya? Ablaya çizeceğim ablaya. Yanlış oldu. Efe de yayından baktı. Çizmiyorum amına. Çizmeden nasıl buldun abi? Düğme düğme sesimi duysunuz yazın hepsi. Vallahi söverim. Ekrandan çekerim bak. Eda geldin mi sen de? Aynen bak bu sen sen Eda. Bizi kandırma. Beautiful. Sen ceketi nasıl anladın işte o an hemen? Bir ben anlamıyorum demek ki. Bunu kim çizir? Bak bu andır.
Puan hiçbirimiz mi bilemedik? Nasıl? Ezan okunuyor. Müzik motivasyonumu almam lazım. Ezan bitsin. Bak yedi puanda kalmış. Himujin çıktı herhalde. Deniz anası. O nasıl ayakları var? Ele anaya kim sarılır? Bir şey demirem de. <laughs> Benimkisi cins oldu da. Aleykümselam. İki tane var ey Tufan. Yok böyle balina olmaz kardeşim. Bazen. <laughs> Bazen Eyüp. Evin kalitesine bağlı. Ey Tufan da Himujin ileyse. Ey Tuf sırayı kaybettin. Beğendim. Çok basit. Bu ne diye sorma oradan. Dalaksız. Millet info verdi mi şikayet edisen sana mı söylesinler? <laughs> Tufan'ın da sıfır puanı var. He. Yok yok gerek yok ya. Dört kişi oynarız bir şey olmaz. Çık diğerinden çık boş ver. Bizim öyle çoğa moğa şeyimiz yok. Beni daha çözemedim ben daha. Öyle izleneyim, böyle yapayım, böyle başarılı olayım, öyle şeylerim yok benim. Eğleneceğiz bunlar. Güleceğiz, eğleneceğiz. At bunu geç. Nasıl sen attın? Ey Tufan kim? Ey Tufan kim? Tıkla.
Dayım benim yayından. Oğlum deli misiniz lan? Beni mi trollüyorsunuz? Finali çizdim ama olsun.
Can evimde bir telaş yarı, beni sarmalasan
Bu adamı soracağım. Buradan menü var. Yazır yazılar yazır.
beni masum ele koyma.
Bir daha tıkladım. Bu Ey Tufan kim? Ha yayından geldi. Ey Tufan'ın adını niye kullandın? Kendi adını kullanmadın. Tamam ettim. <laughs> Sen gitsen. Bizi troller ha. Vallahi bizi troller. Ey Tufan fake değil sen fake sen. Bak kim olduğunu söyle atacağım yoksa. Süresi var. Kaçırdım mı gidir.
Meftun anacığım yorgun, bu zarar ziyan sorma. Perişanım ayağım soldu, sana el pençe durma. Müşküle tam üzülür, peki derdime
Tufan, Ey Tufan sen değilsen değil mi? Bak bizi troller. Himujin herhalde bu. Bu dar yarak. Boğacım ha. Sen Ey Tufan tamam. Söyle atarım. Bana yetki verdiniz mi götün başım oynuyor. Bak atarım Ey Tufan. Bizim Ey Tufan'a demiyorum. Buradaki Ey Tufan'a diyorum. Sen sen hadi. Neyin mi?
Spike A'da düştü.
B'ye baktılar.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
İzini buldu.
Bak ölüm sende güzel durdu.
Bir elde almamız lazım.
Amına koyayım. Chat hareketli olsun diye gördün mü şakayı? Chat hareketli diye siktebilem şakayı gördün mü? Şaka şaka. Ben de atacağım bugün valla. Günlük dört videomuz var da. dört oyunumuz. Şakada bile kullanmam mesela siktir. Lan yaz. Erzurumlu neyine darladı seni? Patron mu o genç mi? U S B çoklayıcı alacaksın. Çok mu önemli ki? Oğlum sen yüze versen de kargoyla daha pahalıya denk gelir Yumuşin. Genç. Ne dedi genç? Ne para biriktirsin lan. Ben hiç hayatımda sizin gibi bir dönem yaşamadım ha. Yani kaçlığımı biriktireyim, şunu alayım, onu yapayım. Ben cebimdeki paraya göre hemen her, her şeyi alayım, çıkır giderim.
Her şeyi alın.
Üstüme geldi hayat.
Gidiyorum.
Arka açılıyor büyük ihtimalle de. Phoenix'e bakacağız. Gir. Ananı sikeyim seni.
Spike taşıyıcımız öldü.